dört Haziran iki bin yirmi üç Pazar İstanbul At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. İstanbul programında dokuz koşu var. Tüm koşular hakkında detaylı yorumlarımızı yapacağız. Takip atlarımızı, iyi duruma gelen tüm isimleri ve yarış gidişatları hakkında sizleri bilgilendireceğiz. En faydalı bilgileri bulabileceğiniz bu videoyu izlerken beğeni yapmayı unutmayalım. Şimdi koşu yorumlarına geçelim. Birinci koşu. Bu koşuda liderliği iki numaralı Saad'ın Fırtınası alacaktır. üç numaralı Natürel'de liderliği alarak yarışmıştı fakat bugün için kendinden daha süratli rakibini zorlamayacaktır. Yarışı il ikide götürecek olan bu atlar, fotoya kadar birincilik mücadelesinde kalabilir. İlk iki sıradan bu atları yazalım. yedi numaralı Toz Pembe, Natürel'in üçüncü olduğu yarışın beşincisiydi. Ona göre daha diri bir şekilde yarışı bitirmişti. İlk yarışını kazandığı sentetik pistte çok daha etkili koşabilir. Kesinlikle ihmal etmeyelim. Bursa'da Erhan Akkaya idaresinde etkili yarışlar yapan ve İstanbul'da daha büyük hedefler için getirilen bir numaralı Belkıs Ana, kilosuna rağmen bugün çok koşacaktır. Mustafa Çiçek idaresinde mutlak değerlendirmek gerekir. altı numaralı Miss Derin, ilk yarışında Kocaeli pistinde start almış ve çok büyük bir sürpriz yaparak kazanmıştı. İç kulvardan düzgün bir çıkışla önlerde yerini aldı. Son dört yüzde rakiplerini geçip liderliği aldıktan sonra, dışına gelen rakibine de iki yüz metre boyunca direndi ve kazandı. İlk yarışında usta atlar gibi koşması dikkatimizi çekti. Yarış derecesi, koşmuş olduğu rakiplerini ve bu rakiplerinin sentetikteki derecelerini kıyaslama yaptığımızda, Miss Derin'in bu gruptaki atlarla da rahatlıkla baş edebileceğini öngördük. Bugün de inatçı karakterini konuşturup yine sürpriz yapabilir. Kesinlikle ihmal etmeyiniz. Son olarak ilk yarışını kazanan ve bugün Vedat idaresinde yarışacak olan dört numaralı Asil Elif'i yazalım. Baba Mevlüt temsilcisi ilk yarışını bu pist ve mesafede kazanmıştı. Sonrasında idmanlarında formunu daha da arttırdığı gözlemlendi. Bir kez daha kazanma ihtimali yüksektir. Son sıradan yazıyor olsak da, ihmal edilmemesi gerektiğinin altını çizelim. Günün birinci koşusu için rakamsal sıralamamız, iki, üç, yedi, bir, altı, dört şeklindedir.
İkinci koşu. Bu koşuda sürpriz konumda bir isimle başlamak istiyoruz. on bir numaralı Ultimate Decision, ara sonrası ilk sentetik pist yarışında mükemmel koştu. Startı iyi almasına rağmen grubun en gerisinde yarışı takip etti ve son virajı da çok gerilerde döndü. Düzlükte yol arayarak gelip mükemmel bir sprintl yarışı dördüncü tamamladı. Bu kez Ayhan Kurşun talimatı ile kulaklık takısı çıkartılarak yarışacak. Bu koşuda birçok süratli isim var. Yarış mutlaka süratli başlayacaktır. Çim'de çok daha etkili koşması beklenen Safkan, bugün bizce kendisi için çok uygun grubu geride bırakacaktır. Bu koşuda kapalı kutu konumunda isimler var. on iki numaralı Alexa, beklentilerin yüksek olduğu bir isimdir. Ara sonrası işlerini çok beğendik. Gökhan Kocakaya idaresinde ters bir yarış çıkarabilir. üç numaralı Aegean Blue ise, ilk çim yarışında Selye boy arkası ikinik olmuştu. Üsteli o yarışın büyük favorisiydi. Düzlükteki aksiyonlarını çok beğenmiştik. Bir anda liderliği alıp fark yapmaya çalıştı fakat, Selye boy süratli temponun da katkısı ile sonlarda çok sert geldi ve kazandı. Aegean Blue, bugün Karataş idaresinde yarışacak. Yarış çok süratli geçmezse, ön grupta yarışı sürdürüp etkili düzlük sprinti yapacağını net olarak belirtelim. Sağlam kuponlara eklemekte fayda vardır. on bir numaralı Ultimate Decision, mükemmel görüntüsü ile bu kadar dikkat çekiyorken banko önermek istedik. Fakat, on iki numaralı Alexa ve üç numaralı Aegean Blue gibi güçlü ama şu anda kapalı kutu konumundaki atları da ihmal edemedik. Günün ikinci koşusundaki sıralamamız, on bir, on iki, üç şeklindedir.
WhatsApp hattımız aktif edildi. WhatsApp hattımızın birçok faydası var. Bildiğiniz gibi biz yorumlarımızı yarışlar başlamadan yirmi dört saat önce hazırlıyoruz. Bazı atların son durumlarını öğrenemediğimizde son dakika bilgilerini video aracılığı ile aktaramıyoruz. WhatsApp hattımız üzerinden bu son dakika bilgileri anlık olarak sizlere bildiriliyor. Ayrıca video izlemeye zaman bulamayanlar için de WhatsApp hattımız faydalı olacaktır. WhatsApp hattımıza abone olarak elde edeceğiniz ayrıcalıkları anlatalım. Yarış yorumlarını her gün WhatsApp üzerinden yazılı olarak alabilirsiniz. Videolarda bulunmayan şablon sunumu ve son dakika bilgileri yarışın yapılacağı gün sabah saatlerinde sizlere iletilir. Reklamsız bir şekilde tüm yorumları, güncel bilgileri ve şablonları WhatsApp üzerinden almak isterseniz sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızı eklemeniz yeterli.
Üçüncü koşu. Bu koşuda liderliği üç numaralı Vizigot alacaktır. Çok süratli diyebileceğimiz bir rakibi yok. Fakat hafif süratli isimlerden dört numaralı Hekimoğlu ve beş numaralı Leonidas onu rahat bırakmayabilir. Bunlara sekiz numaralı Yürekli Çocuk da eşlik edebilir. Yarış hafif süratli bir tempoda başlayacaktır. iki numaralı Özgün Stone, bu tip grupları kolay geçebilecek bir isimdir. Özellikle lehine tempoda mutlaka çok koşacaktır. Fakat sprint mesafesi çok iyi ayarlanması gerekir. Ahmet Çelik idaresinde üçte bir yapmıştı. Bugün de kazanmaya çok yakındır. Özgün Stone normal şartlarda banko yazılabilir. Fakat biz bu atın her zaman için riskli bir banko olacağını belirtiyorduk. Çok sert grubu kolay geçerken sergilediği görüntüye aldanıp, pasif grupta kazanamadığını izledik. Bugün de benzer bir senaryo yaşamamak için tek bırakmıyoruz. İlk rakibi bir numaralı Koca Polat olacaktır. Sorunlarından dolayı geçen yıl sadece bir yarış görmüştü. Bu sene tamamen düzelen Safkan, artık yarış kazanmaya başladı. Sentetiği de iyi olduğu için, bu grupta ihmal etmemek gerekir. üç numaralı Vizigot ve beş numaralı Leonidas, önceden ekürü olarak yarışırlardı. Benzer stilde oldukları için, anlaşmalı bir şekilde yarışı bir ve ikincilikte takip ederlerse, kazanma şansları artar. Çünkü uzun arası olan hafif süratli atların çok inatçı kalacaklarını düşünmüyoruz. Dolayısıyla bu gizli ekürileri beraberce yazalım. Son olarak altı numaralı Mostar Köprüsü'nü yazalım. Beklenen yarışlarını yapamadı ama form durumunu üst seviyeye çıkardı. Bugün Özgün Stone tek atılmıyorsa, diğer rakipleri ile eşit güçte olan Mostar Köprüsü de kupolarda olmalıdır. Günün üçüncü koşusu için rakamsal sıralamamız, iki, bir, üç, beş, altı şeklindedir. Dördüncü koşu. Bu koşuda çok süratli bir yarış bekliyoruz. bir numaralı Rabıtelli mutlaka liderliği isteyecektir. En iç kulvardan çıkan sekiz numaralı Kral Çıplak'ta süratli bir isim ve isterse liderliği almak için gayret gösterir. üç numaralı Heva ise son zamanlarda daha çok liderliği alarak yarışmaya başladı. Bugün daha süratli rakipleri varken nasıl bir taktik uygulayacak bilemiyoruz. Bu süratli atların haricinde, önlere yakın giden ve yoklukta liderliği alabilen birçok isim var. Sadece, dört numaralı Pas, yedi numaralı Peligrosa ve dokuz numaralı Dark Lord, mecburen en geride bekleyecek isimler olacaktır. Bu koşuyu altı numaralı The Glow ve diğerleri diye ayırıyoruz. Çim'de start aldığı tek yarışında bin dokuz yüz metrede başarılı bir dördüncülük elde etmişti. Sonrasında sürekli uzun mesafeli sentetik pist yarışlarında start aldı. Fakat başarı sağlayamayınca orta mesafeli sentetik pist yarışları tercih edildi. Orta mesafede çok daha başarılı olan The Glow, son dört yarışında kapasitesini kanıtlamış oldu.
Bizce bu safkan çim pistte de aynı başarıyı göstermeye devam edecektir. Özellikle bugün yarış içi şartlar lehine gelişeceği için, mutlaka iyi koşacağını düşünüyoruz. Kilosu da sert gözüken rakiplerine göre uygun sayılır. Biz The Glow'un bu yarışı kazanmasını bekliyoruz. Günün dördüncü koşusu olan ikinci altılı Ganyan'ın başlangıç koşusunda, altı numaralı The Glow Banko olarak yazılabilir. Beşinci koşu. Bizim bu koşudaki favorimiz, on dört numaralı Extreme Star olacaktır. Bu safkan son yarışında güçlü rakipler yanında start almıştı. Geç kalan atakları ancak üçüncü olmasına yetti. Çok daha hazır bir şekilde katılacağı bu koşuda, mutlaka iddialı olur. İlk sıradan yazalım. Uzun aradan dönecek olan beş numaralı Hakman'a dikkat edin. Bu ayrış için yapmış olduğu hazırlıklarını çok beğendik. Mutlaka iyi koşacaktır. İlk startına çıkacak olan on üç numaralı Bewitched için iyi duyumlar aldık. Ahmet Çelik idaresinde çok koşması bekleniyor. Ankara'dan hazır durumda gelen bu tayı da ihmal etmeyelim. Şimdilik bu üç ismi yeterli gördük. Yarış günü gelecek duyumlara göre ekleme yapabiliriz. Son dakika duyumlarını ve her iki program için hazırladığımız şablonlarımızı, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattına katılarak alabilirsiniz. Günün beşinci koşusu için rakamsal sıralamamız, on dört, beş, on üç şeklindedir. Altıncı koşu. Yılın beklenen koşularından biri olan Sait Aksın koşusunda, Gazi'nin en büyük favorilerinden biri olması beklenen yedi numaralı Native Power'ı izleyeceğiz. Native Power, son yarışında Emil Kurja'a normal şartlarda geçilmezdi. Düzlük üzerinde iç kulvarda kalıp kazanan rakibinden hafif faul yedi. Toparlanıp tekrar geldi ama yarış bitti. Yani Native Power, İstanbul'da çıktığı ilk yarışını da kolay kazanabilirdi. Biz o gün o mesafede rahatlıkla geride bıraktığı rakiplerine, bu mesafede geçilmesini beklemiyoruz. Ahmet Çelik idaresinde sevdiği şartlarda yarışacak. Koşuda süratli bir at yoktur. Alan Alp veya Ekürlerden Cosmic Kid öne erken gelebilir. Native Power'da duruma göre alan olmazsa liderliği alabilir. Düzlük üzerinde her şartta bu grubu geride bırakması gerekir. yedi numaralı Native Power, günün altıncı koşusundaki net bankomuzdur.
yedinci koşu. Bu koşuda süratli bir tempo beklemiyoruz. dört numaralı Alda Gör liderliği alacaktır. üç numaralı A Turbo, iki numaralı Gökalan ve beş numaralı Her Daim, Alda Gör'ü yakın takip edecek olan isimlerdir. Biz bu dört atın da ayrımsız yazılması taraftarıyız. Tempoyu ağır tuttukları sürece, aralarına at sokmadan düzlükte birincilik mücadelesi yaparlar. Eğer yarışta hafif bir sürat olursa, sonlarda devreye girmesini beklediğimiz isim sekiz numaralı Sülot Ercan olacaktır. Koştukça farklılaşan bu ata bugün Özcan Yıldırım binecek. Kilosu da uygun olduğu için ihmal etmemek gerekir. Günün yedinci koşusu için rakamsal sıralamamız, dört, üç, iki, beş, sekiz şeklindedir. sekizinci koşu. Bu koşuda liderliği bir numaralı Beyond Expectation alacaktır. Fakat önde boş kalacağını düşünmüyoruz. Süratli rakipleri dört numaralı Lady Sephora ve beş numaralı Kara Kraliçe onu rahat bırakmaz. Hemen arkalarında ise yedi numaralı Splendid olacaktır. Biz ilk şansı altı numaralı Mucize Kız'a verelim. Ahmet Çelik idaresinde dokuzda üç yapan bu safkan, startta çok fazla takılmadığı sürece bu grubu geçebilecek güçtedir. Net favorimizdir. Eğer Mucize Kız çok geç çıkar ve kazanamayacak durumda olursa, ön grupta yarışı sürdüren yedi numaralı Splendid kazanabilir. Düzlükte ekürisinin yardımı ile liderliği alıp geriden gelecek sprintlere direnebilir. İkinci sıradan yazalım. Son olarak iki numaralı Hard of Hüsne'yi yazmak istiyoruz. Mucize Kız'ın kazanamayacak durumda olması ve yarışında süratli geçmesi ihtimalinde, en güçlü sprinter olarak Hard of Hüsne karşımıza çıkıyor. Bu safkanı da eklersek muhtemelen burayı geçebiliriz. Günün sekizinci koşusundaki rakamsal sıralamamız, altı, yedi, iki şeklindedir. dokuzuncu koşu. Günün son koşusunda çok daha zorlu ama seyir zevki yüksek bir mücadele izleyeceğiz. on numaralı General Briella, son yarışını çimde kazanırken herkesi şaşırttı. Bugün mesafe çok uzun olmasa, banko bile değerlendirilebilirdi. Bu şartlarda favori önermekle yetinelim. Rakip olarak birçok isim önereceğiz. Bütçeler doğrultusunda sizin de burayı kalabalık geçmenizi öneririz. on sekiz numaralı Sydney Star, bir numaralı Anners, altı numaralı Defiant, üç numaralı Çeyka, on yedi numaralı Prenses Sylvester, on dokuz numaralı Special of Horses ve on beş numaralı Operasyon, sırası ile yazılabilecek isimlerdir. Günün son koşusundaki rakamsal sıralamamız, on, on sekiz, bir, altı, üç, on yedi, on dokuz, on beş şeklindedir.
Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, teşekkür butonu ile bize destek olabileceğinizi belirtmek isteriz. Bu arada Pazar Adana tahminlerimizin YouTube kanalımızda olmayacağını belirtelim. Önemli duyumları ve son dakika gelişmelerini de takip edip, yarış günü öğle saatlerinde şablonumuzu hazırlamış olacağız. Kısa yorumlar ve altılı şablonlarını da, WhatsApp listemize paylaşacağız. Bunun da bilgisini aktarmış olalım.